Allahu Teala'nın rahmeti, merhameti, bereketi ve affı şu mübarek Ramazan ayında her birimizin üzerine olsun. Amin. Sesimizi şu an kimler nerelerden duyuyorsa hepinize selam ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Ramazan ayı heybemizde bugün dua var. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Kullarım sana beni sorduğunda söyle onlara, ben çok yakınım. Bana dua ettiği vakit, dua edenin dileğine karşılık veririm. O halde kullarım da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulalar. Bu ayeti kerime duanın önemini bize bildiriyor. Bazı kimseler Peygamberimizin yanına geldiler sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala hakkında bilgi istemişler. O kişiler, Rabbimiz yakın mıdır? Biz ona gizlice mi yalvarmalıyız? Yoksa bizden uzak mıdır? Ona bağırmamız mı lazım yani dua ederken? Buna benzer soruları Allah Teala peygamberine indirdiği az önce okuduğumuz ayeti kerimeyle cevaplandırdı. Ben gerçekten yakınım buyurdu. Biz her ne kadar hatalarımız ve günahlarımız sebebiyle uzak isek de O bize yakın. Kardeşlerim, Ebu Musa el-Eş'ari anlatıyor radiyallahu anh. Peygamber Efendimiz aleyhisselam Hayber'e savaşa giderken bir vadiye geliyorlar. Yüksek sesle Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah diye tekbir almışlar. Tabi yüksek sesle bunlar olunca Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem onlara kendinize acıyınız buyurmuş. Yani yavaş tekbir getiriniz, bağırmadan. Çünkü siz ne sağırı çağırıyorsunuz ne de gaibe sesleniyorsunuz. Kuşkusuz siz iyi işiten ve size çok yakın olan Allah'a dua ediyorsunuz. O her zaman ve her yerde sizinle beraberdir buyurdu. Yani bağırmana, çağırmana gerek yok veya burada olmayan, senin sesini duymayan biri senin muhatabın değil. Seni her yerde gören, her yerde duyan ve kalbindeki geçenleri, içine attıklarını dile gelmeyenleri bile bilen, eşi benzeri olmayan, tek olan Allah Teala'dır.
Çocukluğumuzdan beri mutlaka biliyoruz duayı. Hatta bazı duaları ezbere de biliyoruz, değil mi? Dua, Rabbimize yönelmek ve ondan bir şeyler istemektir. Buna dilek de denilebilir. Ve ondan başkasından kesinlikle bir şey istenmez. Daha doğrusu bir dilekte bulunulamaz. Bizim isteklerimize zaten ondan başkası da cevap veremez. Her şeyi gören, işiten, her şeye gücü yeten yalnızca O'dur Celle Celaluhu. Evet, ihtiyaç sahibiyiz, ihtiyaçları giderenden bir şeyler istiyoruz. Ama bununla bitmiyor. Dua aynı zamanda da bir ibadettir. Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah katında duadan daha faziletli bir şey yoktur. Evet, Allah Teala sonsuz merhamet ve lütuf sahibi. Ve biliyoruz ki kendisine samimi bir şekilde yalvaranları boş çevirmiyor. Yine bir başka ayetinde bana dua edin, kabul edeyim buyuruyor. Mü'min suresinde. Kardeşlerim, daha ne rivayetler var dua ile ilgili. Efendimizin zaman zaman yaptığı dualarda birçoğumuz tarafından biliniyor. Geçmiş peygamberlerden, Allah hepsinden razı olsun, yine onların yaptıkları dualar ve bunların kabul edildiği Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılarıyla zaman zaman bize bildirilmiş. Tüm bu gerçeklere rağmen bazı kimseler, efendim duanın insan hayatı üzerinde hiçbir etkisi yoktur demeleri nasıl bir cürettir? Şöyle diyorlar mesela, Allah Teala kainatta olacak bitecek her şeyi ve insanın hayatı boyunca nelerle karşılaşacağını, hangi badireler başına gelecek, neleri başaracak, neleri başaramayacak, bunların hepsi ezelde takdir edilmiş. Zaten zamanı gelince de bunlar Allah'ın takdirine uygun bir şekilde sırasıyla meydana gelecek. Yani duaya ne gerek var? E zaten ezelde takdir edilmemiş olayların dünyada meydana gelmesi de imkansız ise dua neyi değiştirecek ki? Kardeşlerim, biliyorsunuz ki her birimizde bir irade var. Bu küçük de olsa zaten adına cüz'i deniyor, bir irade var. Külli irade var, cüz'i irade var. Biz yağmurları yağdıramayız.
Bir insanın ölümünü durduramayız. Gece ve gündüzü tersine çeviremeyiz vesaire vesaire. Bizim irademizde olmayan şeyler vardır. Bir de bize bağlı olan şeyler vardır. Mesela şu an ben konuşuyorum, siz dinliyorsunuz değil mi? Benim hangi kelimeleri söyleyeceğim veya sizin beni dinlemekten vazgeçip devam etme tercihiniz var mıdır? Vardır. Olay bundan ibarettir. Şimdi hadis-i şerifte buyruluyor. Lütfen burayı dikkatle takip edin. Allah kaderleri, yani kainatta olup bitecek olayları insanları yaratmadan şu kadar ve şu kadar zaman önce takdir etmiş, olacak şeylerde yazma işi bitmiş ve kalem kurumuştur buyruluyor. Şimdi buna kimsenin itirazı yok ama burada bir yanlış anlaşılma var. Bu hadis-i şerifleri yanlış yorumluyorlar ve öyle ileriye gidiyorlar ki insanların kendilerine özgü bir iradeye sahip olmadıklarını, bütün işlerinin Allah tarafından zorlayıcı bir şekilde meydana geldiğini söylüyorlar. Bunlar kelamda cebriye diye anılan gruplar. Yani kulun bir günahı, hatası yok. İçki içiyorsa kaderinde var, kumar oynuyorsa kaderinde var, zina ediyorsa kaderinde var. Çünkü kaderde böyle yazılmış, bunu geri getiremeyecek, yani aradan sıyrılabilecek. Kul yaptığı işleri kendi iradesiyle yapmıyor. Yani birini öldürdü, katliam yaptı. Bunların düşüncesine göre haşa Allah'ın sadece istemesiyle oluyor. Tam tersini düşünelim, o zaman kul bir iyilik yaptıysa da buna mecbur olduğu için yapmış. Kötülük yaptıysa da ona mecbur olduğu için yapmış. Yani cennet, cehenneme de geniş manada düşündüğünüz zaman bir gerek olmuyor, imtihana da gerek olmuyor. Haşa sümme haşa, Allah Teala kendisi her şeyi yazıyor ve kullarına oynatıyor gibi bir durum söz konusu. Bu çok yanlış bir düşünce. Kader bir işi yapmaya bizi zorlamaz. O takdirde zaten sorumluluğun bir anlamı kalmaz. Doğru mu? Bizi yaratan Rabbimiz bize akıl verdi. Niye o zaman aklımız var? Niye irademiz var? Niye bize güç verdi? Neden herkes aynı şekilde giyinmiyor? Neden herkes belli günahları işlemiyor? Demek ki herkesin bir seçim hakkı var. Dünyada neden sadece kötüler yok veya neden sadece iyiler yok? Demek ki bir seçim hakkımız var. İnsan aklıyla, iradesiyle iyi olanı seçer, kötü olandan sakınmaya çalışır. Sakınmazsa da kendi keyfi bilir.
Bir insanın bu iyiyi seçme ve kötüden sakınma gücüne cüz'i irade deniyor zaten. E bunu kullandığımızda da iyi, kötü, yararlı, zararlı neler var, hangi yoldan gideceğiz? Biz daha karar vermeden önce Rabbimiz Celle Celaluhu biliyor ezelde. Bizi yaratmadan önce de biliyor. İşte buna göre takdir ediliyor. Anlamadıkları nokta bu. Yoksa bizi herhangi bir işi yapmaya Rabbimiz zorlamıyor. Kısaca kader bu. Zaten çok ayrıntılarını da girilecek bir mevzu değil, gereği de yok. Şimdi nereden geldik buraya? Duaya geri dönelim. Kardeş, insanın dua edeceği ezelde bilinen bir şey ise o dua zaten yapılacak. Eğer ezelde Allah Teala o kulun dua etmeyeceğini biliyorsa ki biliyor, zaten bu dua da yapılmayacak. Yani ezelde duaya bağlı olarak takdir edilen işlerinde herhalde dua şartıyla olacağının bilinmiş olması gerekir. Bir örnek verelim. İmran İbni Hüseyin radıyallahu anh diyor ki, biri Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ey Allah'ın Resulü, cennetlikler cehennemliklerden Allah'ın takdiriyle bilinir mi? Bu soru üzerine evet bilinir buyurdular. Adam, cennetlik ve cehennemlikler ezelde belliyse, insanlar neden hayır işlesin ve ibadet yapsınlar? Yani tam konuştuğumuz gibi. E nasıl olsa cennetlik mi cehennemlik mi oldukları ezelde biliniyor. Neden o zaman ibadet yapsınlar deyince şöyle buyurdular. Herkes niçin yaratılmışsa onu yapar. Kendisi için ezelde ne mukadder ve müyesser kılınmışsa onu işler buyurdu. Şimdi İmran soruyor. İnsanların cennetlik veya cehennemlik olmaları madem ki Allah'ın ezeldeki takdiriyledir, o halde insanların ibadetlerinin, hayır ve dualarının bunda etkisi ne olabilir? Nasıl olsa onun cennetlik mi, cehennemlik mi olduğu ezelde takdir edilmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya şu cevabı veriyor. Kulun görevi niçin yaratılmışsa onun gereğini yapmak ve yaratanının kendisini yükümlü tuttuğu kulluk görevini son nefese kadar devam ettirebilmek. Cennetlik kişinin belirtisi sapıklığa düşmeden ömrünün sonuna kadar doğru yolda yürüyerek cennete ermesi şeklinde açıklanır. Cehennemlik kişinin alameti yani özelliği de hayatının sonuna kadar sapıklığa düşmüş olması ki bu da bu sapıklığıyla cehennemi boylamış olmasıdır. Allahu Teala'ya sığınıyoruz.
Şimdi aklımıza şöyle bir şey gelebilir. Bir insan cennetlik veya cehennemlik olması az önce aktarıldığı gibi Allah'ın takdiriyle daha henüz doğmamışken annesinin karnındayken bu suretle damgalanmasının eseri olduğuna göre bu durum o kişinin serbest bir şekilde istediği tercihte bulunmasına engel değil midir? Hayır, değildir. Neden? Çünkü bu takdir Allah'ın ilim ve iradesinin eseridir. Senin benim bilmem gibi bir şey değildir bu. Yani Rabbimiz bir kişinin dünyaya geldikten, ergenlik çağına erdikten sonra son nefesine kadar nasıl yaşayacağını, iradesini hangi yönde kullanacağını ve sonunda cennetlik ve cehennemlik mi olacağını ezelde bilir. Rab olması Celle Celaluhu zaten bunu gerektirir. Bilmeyen sadece bizleriz. Ve böyle bir bilgisi olduğu için Rabbimizin bu takdir o kişinin serbest hareket etmesine engel değildir. Yani duanın önemi anlayabildiğimizden daha fazladır vesselam. Duayı kimler eder? Kimler elini açar? Zaten duanın kabulüne bir işaret olarak bu görülmez mi? Eğer ellerini açıyor, samimi bir şekilde tevbe ediyor veya Allah Teala'dan bir şey istiyorsan, zaten seni duyan, bilen, o ellerini açacağını sen daha olmadan önce fark eden var Celle Celaluhu. O yüzden kardeşlerim, dua çok çok önemli. Peki duayı ne zaman etmeliyim? Belli bir vakit var mı? Ve nasıl etmeliyim? Nasıl ki Ramazan on bir ayın sultanı, duanın da belli bir şekli, belli bir zamanı ve yeri var mı? Biraz da ona geçelim. İlk önce bir ayetin mealini paylaşayım sizinle. Neml suresi. Bakın ne buyruluyor. Onlar mı hayırlı, yoksa darda kalana, kendisine yalvardığı zaman karşılık veren, başındaki sıkıntıyı gideren, sizi yeryüzünün hakimleri kılan mı? Ne kadar da az düşünüyorsunuz. Ve En'am suresi, hiç olmazsa onlara böyle azabımız geldiği zaman bari yalvarsaydılar. İşte böyle kardeşlerim. Duanın insan hayatı üzerindeki etkisi inkar edilemez. Dua önemli. Peki duanın kabulünü engelleyenler var mı? Var maalesef. Bir, Duayı en çok etkileyen husus kazancımız. Yani helal lokmamı boğazımızdan geçiyor veya sorumlu olduklarımızın boğazından, yoksa Allah korusun haram lokma mı? Kardeşlerim, şöyle buyruluyor. Ey insanlar! Allah her türlü noksanlıklardan münezzehtir. Temiz ve helal olanı ancak kabul eder. Allah müminlere de, peygamberlere de emrettiği şeyleri emretmiş ve "Ey peygamber! Helal olan şeylerden yiyin ve salih iyi işler yapın. Çünkü ben sizin yaptıklarınızı bilirim" buyuruyor ve müminlere de şöyle emrediyor. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların helal ve temiz olanlarından yiyin. Eğer yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız O'na şükredin. İlk olarak kazancımız, kazancımız kardeşlerim. Yine acaba niye duam kabul olmuyor diyen birine şöyle cevap buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kimse hac gibi uzun yolculuğa çıkar, saçları dağılmış, toz toprak içinde kalmış bir halde ellerini semaya kaldırarak "Ey Rabbim, ey Rabbim" diye dua eder. Halbuki yediği haram, içtiği haram, giydiği haram ve haramla beslenmiş. Böylesinin duası nasıl kabul edilir? Allah muhafaza, biz de şu an aynısını düşünüyorsak, e, dua ediyorum kabul olmuyor, bir iç sıkıntısı yaşıyorum, huzurum yok. Acaba kazancımızda bir problem olabilir mi? Maalesef domuz eti yememek için belki canımızı ortaya koyduğumuz bir zamandayız. Ama faizin veya helal mi haram mı belli olmadan kazanılan şeylerin, boşa geçen bir ömrün bizi korkutmadığı bir akıl tutulmasını yaşıyoruz. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh bir gün soru soruyor. Ey Allah'ın Resulü diyor. Allah'a dua et de beni duası kabul olanlardan kılsın deyince şu cevabı buyuruyor. Ey Sa'd! Yiyeceğini helal olanlardan seç. Duan kabul olur. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, kul haram lokma yediği zaman kırk gün duası kabul olmaz. Haramla beslenen vücut ateşi hak eder buyurdu.
Birinci maddemiz, kazancımıza dikkat edeceğiz, Allah muhafaza. İkincisi, dua için hangi vakitler olabilir? İçinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif, iftar duamız, seher vakitleri, cuma vakti, o yarım saat, bir saatlik o ara, Arefe günü, bayram öncesinde, yağmur yağarken gibi. Evet, seher vakti en çok bilineni. Allah Teala geceleri dua, ibadet ve tevbe ile meşgul olanları Kur'an-ı Kerim'de övüyor. Yine hadislerde gece yarısı ve farz namazlardan sonra yapılan duanın ne kadar değerli olduğu aktarılmış. Hatta bir hadiste şöyle buyruluyor, Müslim'de geçer, gecede duanın kabul olacağı bir saat vardır ki, herhangi bir Müslüman ona rastlar da dünya ve ahirete dair Allah'tan hayır dilerse, muhakkak Allah dilediğini yerine getirir. Bu saat her gecede vardır buyruluyor. Şimdi bu saat hangi saat? Aynı Kadir Gecesi son on günlerde teklerde aranacak acaba hangisi? Veya Allah Teala'nın en sevdiği amel veya sevap bakımından çok olan ibadet hangisi veya hayır hasenat hangisi? Bazı şeyler gizlenmiştir. Çünkü bizim yapımızda da bu var. Bakın cennet cehennemi bildiğimiz halde bu kadar günahları işliyoruz. Öleceğimizi bildiğimiz halde bu kadar günah ve hatalar içindeyiz. Bir de duanın kabul olduğu o dakika ve saniye daha önce bize verilmiş olsa, diğer vakitler yeter, nasıl olsa o vakitte kalkar bir duamı ederim deriz. Ama zaten buna da imtihan denmez. Dolayısıyla kardeşlerim, gece vakti, geceden sabah namazına yakın o vakit ve cuma vakti demiştik. O cuma vakti, tam cuma namazına durulmazdan önceki o yarım saat, bir saatlik ara. Ne yapabiliriz? Bazı geceler imkan ölçüsünde boş şeylerle ilgilenmeden o saati yakalamaya çalışırız. Veya cuma vakti telefonla ilgilenmeden, sağa sola bakmadan o yarım saat, bir saatlik arada kendimizi zorlar, günahlarımızı düşünür, tevbemizi eder, duamızı ederiz. Yakalama ihtimalimiz artar o vakti. Değerli kardeşlerim, yine duanın kabul olma ihtimalini kuvvetlendirenlerden bir tanesi Allah Teala'dan haram olan bir şeyi istememektir. Meşru olacak bir şeyi istemektir.
Diğer bir kural, duada acele etmemektir. Çünkü her şeyin belli bir zamanı vardır ve o zamanı beklemek gerekir. Her ne kadar biz sıkılsak, yaratılış gereği aceleci olsak da buranın bir imtihan yurdu olduğunu, milyarlarca insanın ayrı ayrı istekleri, hedefleri, beklentileri olduğunu ve dertlerin ayrı ayrı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yine duanın kabul olmasını kuvvetlendiren etmenlerden bir tanesi dua ederken Allahu Teala'nın bizi işittiğini ve duanın kabul buyrulacağına inanmaktır. Duam kabul edilir mi, acaba duyuldu mu, haşa duyulmadı mı gibi şeyler zaten duayı başlı başına iptal ettirebilir. Çünkü Allah Teala her şeyi duyar, kalptekini de bilir, on sene sonra yapacağın şeyi de bilir. İçimizden duamızın kabul edileceğine kanaat getireceğiz. Yine dua ederken bağırarak, çağırarak, televizyon izlerken, birileriyle konuşurken sadece dua etmiş olmak için etmemek gerekir. Saygı, korku içerisinde birilerinin bizi gördüğünü anladığımız veya şuna bak ya ne kadar içten dua ediyormuş diye söyletmeden samimiyetle bir dua etmemiz gerekiyor. Programımızın başında buyurulduğu gibi siz ne bir sağıra ne de bir orada olmayan birisine dua ediyor değilsiniz. Şüphesiz her şeyi işitene ve en yakınınızda olana dua ediyorsunuz diye haddi aşmamamız konusunda bir uyarı var. Duanın kabul şartlarından bir tanesi duadan önce Allahu Teala'ya hamd etmek. Elhamdülillah. Ve Peygamberimize salat ve selam getirmektir. Zaten duaların başında çocukluğumuzdan beri duyarız değil mi? Bunu unutmamamız lazım. Ve mümkün mertebe dua edeceksek abdest alacağız, kıbleye döneceğiz. Geçmiş günahlarımıza tevbe edeceğiz. Yani duadan önce ne isteyeceksek evvela Allah'a hamd ettik, kendi günahlarımızı hatırladık, bir tevbe ettik, estağfirullah, estağfirullah, Ya Rabbi ne olur beni affet dedik. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem salavat okuduk, sonra başladık. Yine duanın etkili olabilmesi için en başvurulan yöntemlerden bir tanesi de sadaka vermektir.
Veya birilerine yardım etmektir. Veya hak sahipleriyle helalleşmektir. Kul hakkı da duaları baltalayan etmenlerden olabiliyor. Böylece hazırlıklı olarak Allah Teala'ya yalvarmalı ve her şeyi yarattığı gibi o duada isteğimiz neyse onu yaratma gücü ve kuvvetinin sadece kendisinde olduğunu bilerek dua etmeliyiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Duamızı bitirebiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifiyle bugünkü programımızı nihayete erdirelim. Muaz İbni Cebel radıyallahu an anlatıyor. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elimden tuttu. Ey Muaz! Vallahi ben seni severim. Her namazın sonunda Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek, sana güzelce ibadet etmek hususunda bana yardım et. Duasını bırakmamanı tavsiye ederim buyurdu. Değerli kardeşlerim, dili dönmeyenler veya yanlış okuyanlar olursa Türkçe dua edebilirler ama günümüz şartlarında zor olmasa gerektir. Özellikle kısa dualar aynı surelerde olduğu gibi ezberlenebilir. Arapça da okusanız mutlaka ve mutlaka anlamını aklınızdan geçirmeyi unutmayınız. Sadece dilden çıkmasın, bir alışkanlığa dönmesin. Evet, geldik programımızın nihayetine. Bir Ramazan-ı Şerif'te elhamdülillah sizin gibi kıymetli kardeşlerimle şu vakti değerlendirmek nasip oldu. İnşallah ahirette Allahu Teala'nın rızasını kazanmış bir şekilde sofralarda oturup hep beraber muhabbet edebilmemiz nasip olsun cümlemize efendim. Amin, amin, amin. Şu vakitte bize kulak veren her birinize selam ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Hayırlı Ramazanlar olsun efendim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Duada bizi de unutmayın değil mi?